İzmir'de su sıkıntısı her geçen gün büyümeye devam ediyor. Kentin içme suyunun karşılandığı Tahtalı Barajı'nın su seviyesi yüzde birlere geriledi. Uzmanlarsa rezerv suyun kullanımından tedirgin. Demirören Haber Ajansı muhabiri Seza Nur Alp Dündar bu endişelerin her birini uzmanına sordu.
İzmir'in içme suyu ihtiyacının büyük bir bölümünün karşılandığı Tahtalı Barajı'nda su seviyesi her geçen gün düşüyor. Bugün itibariyle yüzde bir nokta elli dörde gerilemiş durumda. Konuyla ilgili Profesör Doktor Doğan Yaşar'la konuşacağız. Hocam, Tahtalı'nın durumu nedir? Sizden öğrenebilir miyiz?
Evet, maalesef yüzde bir buçuklara kadar indik. Geçen sene bugünlerde yüzde on üç buçuk civarındaydı. Bu yıl yüzde bir buçuklara indi ve daha inmeye devam ediyor. Ee, ve Tahtalı'dan geçtiğimiz yıl bugünlerde iki yüz bin metreküp su alırken iki yüz otuz bin metreküp şu anda elli binlere, altmış binlere kadar düş, düşürdüler e, su alımını. Sanırım hani kurutmama adına bu yapılıyor. Ama bu sefer de Gördes'in ölü hacminden suyu çekmeye başladılar. Bunu anlamak mümkün değil. Yani çünkü ölü hacim demek e, barajın bütün pisliğinin biriktiği yer demektir. Ama sanırım ciddi olarak arıtıyorlar ki e, bu suyu e, veriyorlar. Şu andaki e, suyumuzun yüzde yetmişini yer altından çekiyoruz. İşte en büyük tehlike bu. İzmir'i bekleyen en büyük tehlike bu. Çünkü herhangi bir şekilde bir volkan patlaması olursa bizim tek rezerv sularımız yer altıdır. Yer altını bizim o zaman kullanmamız gerekir. Ee, şeyleri hep yer üstünden kullanmamız lazım. Bugün Bursa'da var, Ankara'da sorun var, İstanbul'da da sorun var. Her yerde su sorunu var ama onların suları hep yer üstünden, barajlardan geldiği için yeraltı suları rezerv olarak duruyor onların. Onlarda bir sorun yok ama biz İzmir'de gerçekten çok çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Bir an önce bunun e, jeoloji şeylerin e, İZSU Genel Müdürlüğü'nde ya da e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin suyla ilgili konularında mutlaka hidrojeologların olması lazım, jeoloji mühendislerinin olması lazım ve bunların yönetmesi lazım bu suyu. Gerçekten çok çok zor durumdayız.
Hocam, barajlarda su seviyesi çok düştü, düşmeye devam ediyor. Yeraltı kaynaklarında da aynı şey söz konusu. Ee, kesintiler yapılıyor. Bu kesintiler sürdürülmeli mi, artırılmalı mı? Sizin önerilerinizi dinleyebilir miyiz?
Biz bunu zaten geçtiğimiz iki seneden beri söylüyoruz. B planı derken kastettiğimiz olay bu. Keselim suları. Bunda bir şey yok. Mesela bugün ge- gece on bir beş arası kesiliyor. Ee, ve şu anda yaklaşık yüz bin metreküp günde bir su tasarrufu elde ediliyor. Çok ciddi bir rakam bu. Yani neden bunu iki sene önceden başlatmadık? Yani geceleri kesince pek de önemli olmuyor yani şeylere. Ve şu anda bizim ciddi olarak iki bin yirmi altı yılında da su kesintileri devam edilmeli ki edilecek zaten. Yani bunun şeyi yok. Çünkü baraj, evet çok güzel yağışlar da bekliyorum. Tamam, iki bin yirmi altı ama bu baraj en fazla dolacağı yüzde on beş, yüzde yirmi gibi bir şeyde dolabilir. Ancak daha fazla olmaz. Çok devasa bir baraj bu.
E, Gördes falan da ancak ama bizim önümüzdeki yıllarda da kesintiye devam etmemiz lazım ki e, yer altından çektiğimiz kuyuları dinlendirmemiz gerekiyor artık. Akiferler biraz bırakalım, dolsun biraz yavaş yavaş. Çünkü o akiferler bir anda dolmaz. Baraj dolar. Baraj üç dört yıl sonra burada bütün bu alanı suyla kaplı görebilirsiniz ama yeraltı suları öyle değil. Yeraltı suları otuz kırk yılda anca e, tekrar kendini toparlar akiferler. Yani burada yapmamız gereken birinci olay e, suyu halletmek ama asıl büyük bir sorun da var bizim İzmir'imizde. Daha sonra bir avantajımız var. Çiğli arıtmadan her gün altı yüz bin metreküp bir su arıtılarak denize veriliyor. İşte bu çok büyük bir hata. Bunu alıp tarım alanlarına kazandırmamız lazım ki Ulusal Su Kurulu'nda çok güzel bir iki sene önce karar alındı. Bundan sonra dediler bütün gri suları, yani arıtım sularını tarıma vermemiz gerekiyor ki bütün dünya şu anda e, gelişmiş ülkeler artık e, arıtılan suyu doğrudan tarıma kazandırıyorlar ve müthiş bir su tasarrufu bu. Yani yapmamız lazım.
Teşekkür ederiz hocam. Profesör Doktor Doğan Yaşar'dan görüşlerini aldık ve şimdi sözü size bırakalım.